Herkese selam, ben Mordian. Bugün sizlerle beraber Clash Royale'de ikiye iki oynayacağız. Clash ikiye iki gördüğünüz gibi zaten. Bu desteğiyle oynayacağız. Arkadaşlar zaten bu deste görüp görebileceğiniz en iyi savunma destesi arkadaşlar. Hem savunuyorsunuz hem de saldırma destesi bu arkadaşlar. Çok iyi bir deste kendisi. Yalnız bu büyücünün yerine okçu kraliçesi koysanız daha iyi olur. Çünkü daha iyi oluyor. Aynen. Okçu kraliçesi koyacaksınız bunun yerine. Benim yer olmadığı için şu an koyamıyorum. Ama koyayım ya. Gördüğünüz gibi deste bu şekilde olacak arkadaşlar. Mükemmel bir deste. Ve evrimler olarak top ve Valkür koyarsanız daha iyi olur. Çünkü benim evrimlerde onlar yok. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar. Geldik. Hmm. Hangisini atsam ilk önce? Domuz birincisini atıyorum ilk önce. Tamam. Şöyle tomruk. Bir tane ordu binici. Güzel. Top şöyle. Ardından bir tane Valkür. Balıkçı çekecek ama. Balıkçı çekemedi. Güzel. Valkür. Valkür ilerliyor. Böyle gitsin ama. Fişekçi, fişekçi orta kaleyi açmasa daha iyi olur bence. Taşıdı ya adam. Neyse buz büyücüsü. Oo tamam. Adamın mega şövalyesi var zaten, tamam. O bize yeter. Domuz binicisi. Şöyle bir tomruk. Güzel. Güzel. Aldık neredeyse zaten. Güzel aldık. Evet. Mega şövalye olunca maç kolay oluyor yani, yeteneksiz bir şekilde o. Neyse öyle bir şey demeyeyim de. Güzel gidiyoruz. Şu anlık bir şey atmayacağım. Okçu kraliçesi atıyorum hemen. Hmm, Valkür hemen ortaya bir şekilde. Tamam. Valkür güzel çalıştı. Tam özelliği basacağım. Şeye gelirken, kaleye gelirken tam da özelliği basacağım. Tamamdır. Şöyle. Güzel vurdu. Ama yanlış bir şekilde şey yaptık. Yanlış özelliği kullandık. Yanlış zamanda.
Güzel. Domuz binicisi. Şöyle temas edecek bir şekilde. Oo tamam. Fişekçi. Zaten yaramazı var onun. Fişekçi sanki şey yaptı ya. Hiç hiçbir şey yapmadı yani. Şöyle bir top. Fişek kraliyet hayali, pardon, kraliyet devini tutmak için güzel savunduk ha. Ardından şöyle bir domuz binicisi. Çünkü kullandı zaten şeyine. İskelet şeyine. Tamam. Zaten kazandık. Kuleye zarar vermedik, güzel. Tamamdır. İyi oyundu. İkinci ekibimiz Alof. Arkadaşımla da beraber. Alof ne oynuyor? Kraliyet şeyini oynuyor. Kraliyet devi oynuyor herhalde. Deste çünkü sanki şeye benziyor. Şey var. Hmm, spam destesi mi bu? Spam destesine benziyor en çok da. Havai fişek. Çekçi. Şöyle okçu kraliçe vursun yukarıdan. Kenara savunması gereken bir şey lazım. Tamam, zaten korudu. Adam herhalde şey kullanıyor. Deste ama bilemedim tam. Şey e, iskelet full iskelet basma destesiyle oynuyor. Zaten aldık kaleyi. Güzel. Domuz binicisi basacağım. Adamlar maçı saldı zaten. Bir kişi oynuyor. Vur bir tane daha. Tamamdır. Bitti. Evet. Kolay bir maçtı. Benim için çok kolay.